Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Trabzonspor'un artık bir numara gibi bir derdi kalmadı arkadaşlar. Onana transferini Trabzonspor bitirdi. Oyuncu evrakları imzaladı. Trabzon'a gönderdi. Ama yine temkinli konuşmakta fayda var. Oldu da Trabzonspor bizi bu sene alıştırdığı için son dakika transferlerden vazgeçer mi bilmiyoruz ama adım adım şu anda evrak konuları, son ilaveler, şunlar bunlar görüşülüyor. Oyuncu mukavelesini imzaladı. Trabzonspor'un şartlarını kabul etti ya da kendi şartlarını ilave edip imzalayıp Trabzonspor'a gönderdi. Orasını çok net bilmiyoruz ama en azından oyuncu Trabzonspor'a bir yıl kiralanma noktasında imzasını attı. Trabzonspor'da imzayı attığında bu iş resmiyet kazanacak ama buradan sonra bu iş arkadaşlar dönmez diyelim ama yine de temkinli konuşmakta fayda var. Çünkü niye? 5 gün bir süre kaldı. Bugünü geçtik. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma akşamına kadar 5 günlük bir süremiz var. Bu 5 günlük süre içerisinde arkadaşlar Trabzonspor ne yapıp edip yeni bir kaleciyle temasa geçse, pazarlıktı, oyuncuyla pazarlık olmadı, işte şuydu buydu derken ciddi bir süreçe lazım. O riske gireceğini Trabzonspor'un zannetmiyorum. Bir numara resmen bitti. Artık kamuoyuyla sadece açıklanması gerekiyor. Ama oyuncuyu Onana'yı bugün ya da yarın Trabzon'a getirme şansı yok. Oyuncu milli takım kampında. Kamerun salı günü biliyorsunuz Yeşilburun Adaları'yla milli maça çıkacak ve milli maçtan sonra İngiltere'ye gelip eşyalarını alıp mı Trabzonspor özel uçakla gönderecek yoksa milli takım kampına mı gönderilir? Bu tabii oyuncunun menajeriyle birlikte oturup karar vereceği bir durum ama Trabzonspor uçuş planını yaptığını sizlere söyleyelim. Belki eşyaları varsa özel eşyaları da İngiltere'ye gelip milli takım kampından İngiltere'den alıp oyuncuyu Trabzon'a getireceğiz. Çünkü niye? Arkadaşlar salı maç biter. Çarşamba oyuncunun buraya gelmesi en geç Perşembe. Perşembe gelir. İdmana çıkar çıkmaz bilmiyorum. Sabah akşam ne zaman yapacak Trabzon? Yorgun da olacak. Perşembe idmana çıksa Perşembe Cuma iki idman. Cumartesi ter idmanı. Pazar günü de Fenerbahçe maçında Trabzonspor'un kalesini koruyan isim olacak Onana. Bir kez daha hayırlı olsun. Zaten bir önceki videoda anlaşma tamam imzaladı, anlaşma tamam geliyor, resmen açıklanacak ifadelerini kullanmıştık. Çünkü Fabrizio Romano'nun iddiaları, benim de aldığım teyitli bilgiler bizi bu açıklamayı yapmak zorunda bırakmıştı arkadaşlar ve daha sonra da ben videoyu çektikten kısa bir süre sonra da Fabrizio Romano oyuncunun evrakları imzalayıp Trabzonspor'a gönderdiğini söyledi. Bu saatten sonra dediğim gibi Trabzonspor risk alıp masadan kalkmaz diye düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Artık Trabzonspor'un önünde bir numara sıkıntısı yok. İyi mi kötü mü onu göreceğiz arkadaşlar. İyi mi olacak, kötü mü oldu, İyi bir kaleci mi aldık, rakam ne kadar? Kap açıklaması geldikten sonra bunu söyleyeceğiz sizlere. Ama şunu belirtelim. Kiralama bedeli yok. Artı oyuncunun bir opsiyonu da yok. Maaşını biz ödeyeceğiz. Manchester United tarafından bakarsak oyuncunun maaşını bile bizim ödememiz onlar için bana göre kar diye düşünüyorum. 5 diyen var, 4,5 diyen var, 7 diyen var arkadaşlar. Kap açıklamasında ne kadarlık bir maaşı Trabzonspor'dan alacağını en azından öğrenmiş olacağız. Tekrar hayırlı olsun. Bir numara transferini Trabzonspor resmen bitirdi arkadaşlar.
Son açıklama artık bekleniyor. Bu açıklamada geldikten sonra Trabzonspor en azından kaleci konusu artık gündemin dışına çıkacak. Peki kaleci geliyor fakat kontenjan şu an dolu. Nwakaeme bir önceki videoda bahsettik, henüz ikna olmuş değil. Sözleşme dondurulması noktasında ama yönetimin baskısı var, ikna etme turları var. Oyuncu artık geliyorsa bir şekilde arkadaşlar Nwakaeme ikna edilmek durumunda. Başka bir yolumuz var mı derseniz yok. Ya da Visca'yı göndereceksin. Onun da şu an gitmek gibi bir düşüncesi yok. Oyuncuyu da kimse zorla bir yere gönderemez arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ama Nwakaeme bir şekilde ikna edilip sözleşme dondurulup onun yerine Onana'nın sözleşmesi aktif hale getirilerek arkadaşlar federasyona bildirilecek. Pazar günü de kalede kim olacak, Trabzonspor'un bir numarası kim olacak diye düşünmekten artık düşünceleri bir tarafa bıraktık. Çünkü bir numara artık belli oldu. Onana Trabzonspor'un yeni transferi, yeni kalecisi, tekrar hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar Trabzonspor'da bundan sonraki süreçte neler olacak? Bir tane yerli oyuncu dedik sizlere. Gökhan Sazdağ. Bir önceki videoda bahsettik. Oyuncuyla anlaştık. Kulübüyle pazarlıktayız. Ya bir ay önce alsaydık belki daha uygun şartlardaydı ama şimdi biraz Uğurcan'ın transferinin rakamı da açıklanınca arkadaşlar herkes 2 liraysa 4 lira, 4 liraysa 8 lira, 4 milyon eurodan Kayserispor kapıyı açtı. 4 milyon euro etmez. Onu söyleyeyim sizlere. Bir de sağ bek orijinli bir oyuncu değil arkadaşlar. Orta sahanın sağında ya da sağ açıkta oynayabilen ama Kayseri'deki ihtiyaçtan dolayı sağ bekte görev alan bir isim Gökhan Sazdağ ve Trabzonspor bu Onana transferinin hemen ardından da arkadaşlar Gökhan Sazdağ transferini bitirmeye çalışıyor. Bugün yine bir önceki videoda peş peşe olduğu için belki izlemeyenler olacaktır bir önceki videoyu, onu da söyleyeyim. Orada kulübe çok yakın kaynaktan aldığım bir bilgi. Biz Onana transferi yapılır, Gökhan Sazdağ alınır, frene basılır, transfer dönemi kapanabilir. Eğer kontenjan boşaltılırsa bir kanat oyuncu hoca istediğini de zaten söylemiştik. İşte o kanat oyuncusu da arkadaşlar isim olarak netleşti. Ama alınabilir mi? Oyuncu gelebilir mi? Bilmiyorum. Çünkü bir dünya yıldızından 3 İngiliz devinde oynamış bir oyuncudan bahsedeceğiz birazdan. Gelir gelmez arkadaşlar sizler de tabii ki fikirlerinizi paylaşacaksınız. Ama bu ismi konuşuyor olabilmek, bu ismin Trabzonspor'da geliyor diyebilmemiz adına Trabzonspor Visca'dan da bir şekilde çıkış yapmak durumunda. Kafalarda ayrılır düşüncesi var. Ya da bir yol, bir metot bulundu ki biz bir dünya yıldızını transfer etmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bunu da arkadaşlar kısa bir zaman içerisinde göreceğiz. Hemen yıldız oyuncu, dünya yıldızı kimdir? Onu sizlere aktaralım. Arkadaşlar Sterling. Aslında bu isim yabancı değil. Daha önce de Trabzonspor'un ilgilendiği, teklif sunduğu isimlerden bir tanesiydi ama tabii ki İngiltere'de transfer dönemi kapanınca, oyuncu forma şansı bulamayınca kiralık olarak ya da kiralık artı satın alma opsiyonu, çünkü 2027 yılında sözleşmesi bitiyor. Şimdi arkadaşlar 56 küsür milyon euroya alınan bir oyuncuyu Chelsea kaç paraya satabilir? Onu söyleyelim. Zor yani ama kiralık olarak yine Onana transferinde olduğu gibi bir fırsat transferi bekledik. Ama bu sezon maçı yok. Gözden mi düştü, bir sakatlığı mı vardı? Çok araştırmadım. İsim gelir gelmez hemen bilgileri toplayıp karşınıza geldiğimi de söyleyelim. Şimdi arkadaşlar Sterling 30 yaşında İngiliz futbolcu. Şimdi İngiltere'de de 82 maçta 20 gol atmış. İngiliz milli takımında oynamak öyle her baba yiğidin harcı değil diyelim. Ama eski günlerinde değil, piyasa değeri 10 milyon euro. Bakın. Çünkü arkadaşlar 63 milyon euro değer görmüş. Daha sonra 56 milyon euroya Chelsea gitmiş bir isimden bahsediyoruz. Altyapı Liverpool altyapısı 63 milyon euro civarında arkadaşlar Manchester City'ye gidiyor. Oradan da 56 milyon euroya Chelsea'ye geliyor. Chelsea'den de arkadaşlar Arsenal takımına kiralanıyor. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak Arsenal forması giyiyor. 2027 yılında kontratı bitiyor. Geçen yıl 17 lig maçında toplam 28 maçta 1 gol 5 asiste katkı sundu. Hani 17 lig maçı iyi mi derseniz çok iyi bir rakam değil. Hani İngiltere anlamında ama daha çok demek ki rotasyon, işte Şampiyonlar Ligi'ydi ya da Avrupa Ligi ön elemeleriydi. Kupa, FA Cup'tı, kupa maçlarıydı. Daha çok oralarda oynamış ki 17'ye 11, 11 maç demek ki farklı bir lig dışında oynamış bir isim. Bu sezon baktım Transfermarkt'ta yani 2025-2026 ile ilgili veri yok. Muhtemelen hiç forma giymediği için olabilir arkadaşlar. Ayrılma eğilimi içinde olabilir. Kulüp ayrılmasına sıcak bakıyordur ve Trabzonspor arkadaşlar, şunu da hemen belirtelim sizlere. Trabzonspor dünya yıldızı da Sterling için hem kulübüyle hem de oyuncuyla pazarlık masasına oturduğunu, kulübüne bir teklif yaptığımızı kiralık olarak oyuncuyla da ikna etme noktasında pazarlıklara başladığımızı söyleyelim. Ha Sterling, bakın arkadaşlar yine söylüyorum. Yani Manchester City altyapıya bakıyorsunuz arkadaşlar. Liverpool, Manchester City'den sonra Chelsea, Chelsea'den sonra Arsenal. Yani 4 tane İngiltere Premier Ligi'nin en önemli kulüplerinin formasını giymiş. Ama bakın 60 küsürleri gören bir maliyetten sonra, bir bonservis bedelinden sonra 10 milyon euroluk bir piyasa değerine de düşüş sergilemiş. Zaten o rakamlar olsa yani biz adamın ismini telaffuz bile etme şansımız olmaz. Ama sıcak bir bilgi, Trabzonspor Sterling için pazarlık masasına oturduğumuzu arkadaşlar söyleyelim. Chelsea ile pazarlık masasındayız. Ama dediğim gibi bu transfer olur. Oyuncu sıcak bakar mı? Bilmiyorum. Çünkü neden derseniz Türkiye'ye gelecek Premier Lig'den. Ama geçen yıl 17 maç, 17 lig maçında Arsenal'de oynadı. İngiltere'de transfer dönemi kapandı. Arabistan ister istemez bilmiyorum. Ama oyuncu oynamak istiyorsa Chelsea gereken kolaylığı kiralık olarak sağlayacaktır ama opsiyon maddesi konulur mu onu bilmiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar 56 milyon euroya aldığı bir oyuncuyu Chelsea ne kadarlık bir şey koyabilir, opsiyon koyabilir? Onu gerçekten kestirmek çok zor ama bizim için önemli olan kiralık olarak bir kanat oyuncusu ihtiyacımız vardı. Çünkü neden? Visca'yı göndermeyi planlıyoruz. Cihan Çanak Gaziantepspor'la görüşüyor. Gaziantepspor oyuncu istiyor. Kaldık arkadaşlar. Nwakaeme sakat. İki tane oyuncu var. Oleg Bey solda, sağda Zubkov. Dedim ya size aslında bize acil birçoğunuza göre 8 numara lazım. Ama hocanın 8 numarası bizim 8 numara gibi değil. O demek ki Folcarelli ve Buşari ile ilgili bu 8 numarayı çözeceği kanaatinde olduğu için bizim aradığımız Marek Hamšík tadında bir 8 numara Trabzonspor aramıyor. Haliyle bugün dün akşam canlı yayından itibaren konuştuğumuz konu, bakın yıldız isimlere yöneldi. Önemli isimler var demiştik sizlere. Özellikle kanat organizasyonunda işte onlardan bir tanesi Sterling. Trabzonspor Sterling'e resmi teklifte bulundu. Pazarlıklar başladı. 5 günlük bir süre kaldı. İkna olup uygun şartlarda gelebilir mi? Dediğim gibi her taraf aslında kapalı. Oyuncunun gelme ihtimali var mı derseniz var. Her yer kapalı. Oynamak istiyorsa arkadaşlar futbolda ben oturayım Chelsea'nin oyuncusu olayım ama oturduğum yerden para kazanayım derse geriler. Bu yıl belki birkaç tane isteyen kulüp olur. Yarın arkadaşlar hiç kimse futbol oynamayan, belki de kadro dışı bırakılacak. Belki ikinci takımla o idmanlara çıkacak. Bu tabii ki karar onların vereceği bir karar. Ama bu saatten sonra dediğim gibi yani çok alıcısı olacak bir oyuncu gibi durmuyor. Trabzonspor teklifini sundu. Olur almaz arkadaşlar göreceğiz. Bir dünya yıldızı Trabzonspor'la masada. Bakalım Trabzonspor bitirebilecek mi? Ama bakın heyecan veriyor yönetim. Önemli bir isim. Hepiniz heyecanlanmışsınız. Ben de çok heyecanlandım ama işin bir tarafı da şu arkadaşlar. Visca'dan çıkış yapabilecek miyiz? Onların kafasında bizim bilmediğimiz ne var? Planlanan bizim bilmediğimiz ne? Nasıl bir yol haritası var? Bunu da kısa zaman içerisinde göreceğiz diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.